Kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere güzel bir tarif hazırlayacağız. Öncelikle mutfağımızdaki malzemeleri nasıl kullanacağız, nasıl değerlendireceğiz onları bahsedeceğiz ve hemen malzemelerimizi sizlere sayalım. Ardından tarifimizi hazırlamaya geçelim. Çok pratik ve kolay bir taze fasulye hazırlayacağız. Taze fasulyemiz çalı fasulye. Çalı fasulyenin güzel lezzetli halini hemen hazırlamaya başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz bir kilogram çalı fasulye, üç yüz gram kuşbaşı et, bir baş küp küp doğranmış kuru soğan, yarım çorba kaşığı sumak, üç çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı domates salçası, üç diş sarımsak, yarım çorba kaşığı tuz. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçeceğiz. Sumak ekşili güzel bir taze fasulye hazırlayalım. Evet, fasulyeleri öncelikle şöyle dikey bir şekilde çapraz çapraz doğrayalım. İsterseniz ortadan ikiye şeritler halinde de doğrayabilirsiniz. Ama bu şekilde daha lezzetli olur. Çünkü sumak ekşili olunca. E, sarımsaklarımı da şimdi hemen küçük küçük doğrayacağım. Sarımsak ve taze fasulyemi doğradıktan sonra hazırlama aşamasına geçiyoruz. Evet, tencereyi ocağa koydum. Sıvı ayçiçek yağımı ilave ettim. Hemen ocağımın altını açtım. Öncelikle etlerimi güzelce karamelize ediyorum. Etlerimi güzelce karamelize ettikten sonra hemen soğanımı ilave edeceğim. Evet, soğanımı da ilave ettim. Soğanımı da güzelce kavuruyorum bir süre. Yaklaşık iki üç dakika soğanı kavurduktan sonra hemen salçamı ilave edip kavuracağım. Evet, etlerim ve soğanlarım güzelce karamelize oldu. Şimdi salçamı da ilave ettim. Salçam da güzelce kavruluyor. Salçanın zaten kokusunu aldığınızda, o güzel aroma kokusunu. Evet, taze fasulyemi de güzelce yıkayıp suyunu süzeceğim. Evet, yıkamış olduğum taze fasulyeyi hemen kavurmuş olduğum salça ve etin üzerine ilave ettim. Sarımsağımı, tuzumu hemen ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet, yemeğimi güzelce karıştırdıktan sonra üç su bardağı kaynar su ilave edeceğim ve sumağımı da ilave ettim. Sumağımı ilave ettikten sonra üç su bardağı kadar kaynar su. Şöyle üzerinde taştı mı tamamdır, yani fazla da su çekmeyin. Sumak ekşili olacak. Evet, yemeğimiz artık hazır. Kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık kırk dakika boyunca ocakta pişecek. otuz ile kırk dakika piştikten sonra sunumumuzu yapabiliriz. Evet, suyunu görüyorsunuz. Güzel bir su. Sumak ekşili, bol sulu yaptım hafif. Sumağın aromasını alabilmek için. Evet, yemeğimiz hazır. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizlerin desteğiyle her zaman büyüyüp sizlere faydalı tarifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, hepinize sağlıklı günler diliyorum.